Merhabalar, Muğla'ya hoş geldiniz.
Doğasına kasteden bir düzenleme yaptı.
Sizinle en son Akbelen'de yaptığımız söyleşide e, Akbelen Ormanı katledilmiş ancak zeytinlikler e, yerinde duruyordu.
Eğer o meclis sizin sesinizi duymadıysa, duymuyorsa, bugün Muğla Atatürk Meydanı artık meclisin kendisidir.
E, Süper izin yasası olarak adlandırılan yasa ile birlikte Akbelen'deki zeytinler de yok edildi. Yasal düzenlemeler ve yönetmelik değişiklikleriyle birlikte aslında doğaya yönelik tahribat ve tehditler de artış gösteriyor.
Büyük Millet Meclisi, milletin meclisi burasıdır artık.
Siz bu sürecin sonunu nasıl değerlendiriyorsunuz? Burada kitlesel bir tepki de mevcut.
Öncelikle iki teşekkürüm var.
Hem bugünü değerlendirirseniz sevinirim hem de bu kitlesel tepkinin nereye varacağını değerlendirirseniz sevinirim.
Toprağımızı Vermiyoruz inisiyatifi.
Ee, öncelikle şunu söylemeliyim.
Bu mitingi on dört Eylül'e planlamıştı.
Bugünkü miting gerçekten çok umut verici.
Ancak o günlerde partimiz büyük bir saldırı ve tehdit altındaydı.
Türkiye'nin dört bir yanından insanlar akın akın Muğla'ya geldi. Ve aynı zamanda Muğla'nın kendi halkı e, oldukça kitlesel bir katılım gösterdi.
Partimizin üst kurulları o güne on dördüne bir büyük Ankara mitingi koymayı ve orada bir demokrasi nöbeti tutmayı kararlaştırdı.
Ve bugünkü mitingde toprağımızı vermiyoruz e, şiarı e, beyinlere çok iyi bir biçimde kazındı gerçekten.
O gün buradaki inisiyatiften dayanışma mesajı aldık ve gelip meydandaki yerini aldılar.
Bugün yapılması gereken e, elbette e, en önemli adımlardan biri e, parlamentoda çıkan yasanın A Y M'ye götürülmüş olması mühimdi.
Ben de o gün meydanda zaten Akbelen'de yüreği çarpan o mücadeleyi hep birlikte verdiğimiz Muğlalılarla ve onların konukları, yoldaşları, yanlarındaki arkadaşlarıyla bu meydanda buluşmaya söz verdim.
E, A Y M'den biz e, olumlu bir yanıt çıkmasını ümit ediyoruz. E, fakat tek başına bu sürecin hukuki bir zeminde e, ilerlerken e, tek başına bunun yetmeyeceğinin de farkındayız. E, aynı zamanda bizlerin bugün yaptığı gibi mitingler ve e, demokratik hakkımız olan mücadeleyi sürdürmemiz çok önemli.
O gün koşup bize gelenlere, bugün hep birlikte bu meydana direnmeye gelenlere teşekkür ediyorum.
Bugün Türkiye'nin dört bir yanında her yer sermayeye peşkeş çekilmiş durumdadır. E, ve ne yazık ki bu iktidarın çıkarmış oldukları yasalar e, doğrudan sermayeyi koruyan yasalar.
Hepiniz hoş geldiniz.
E, toprağı, taşı, e, do, insanı ve yaşamı koruyan yasalar çıkarmıyorlar.
İkinci teşekkürüm siyasi partilere. Zeytinlikleri madencilik faaliyetini açan yasal düzenlemeye karşı iki yüz altmış milletvekilinin imzasıyla Anayasa Mahkemesi'ne gittik.
E, bunlara karşı bizlerin bir yandan parlamentoda elbette mücadelemiz devam ediyor. Ama ondan da önemlisi demokratik zeminde, toplumsal alanda yürüteceğimiz mücadele.
Bizim yüz yirmi imzamız yetiyor ancak ayrı ayrı durmadan ben onun yanında olmam, onunla birlikte imza atmam demeden tarihte pek az örneği olacak bir şekilde Demokratik Parti, Demokrat Parti, Demokratik Bölgeler Partisi, Deva Partisi, Emek Partisi, Gelecek Partisi, DEM Parti, İYİ Parti, Saadet Partisi, Türkiye İşçi Partisi, Yeniden Refah Partisi, Yeşil Sol Parti ve beş bağımsız milletvekili iki yüz altmış rakamına ulaştılar.
Bugünkü Muğla'nın ev sahipliği yapmış olduğu bu miting bu anlamıyla tarihi öneme sahip, çok kıymetli bir miting. Emeği geçen bütün demokrasi e, güçlerine, emek meslek örgütleri, siyasi partilere, derneklere, platformlara, ekoloji platformlarına ve e, aynı zamanda Muğla Büyükşehir Belediye Başkanı'na ve yönetimine çok teşekkür ediyoruz. Mücadele ettikçe bunlara geri adım attırabiliriz. E, bugün biz e, bu, bu direnişi Muğla'da sergilerken aynı direniş Besta'da devam ediyor. Şırnak'ta, Besta'da ağaç kesimine karşı ve yine bugün Samandağ'da e, özellikle Kurderes Mahallesi'nde yapılmak istenen TOKİ'lerin e,
Her bir milletvekilimize ve tüm partilere Teşekkür ediyoruz.
TOKİ'ler e, mandalina ağaçlarının olduğu tarlalarda yapılmak isteniyor.
Arkada ayrı ayrı isimleri yazan tüm inisiyatiflere, platformlara, derneklere, vakıflara, meslek örgütlerine ayrı ayrı teşekkür ediyoruz bu muhteşem birliktelik için.
E, ve insanlar manda, bari mandalinamızı toplayabilelim diye üç ayda bir zaman talep etmelerine rağmen bakanlık bu talebi yerine getirmedi. Bu talebi bizzat biz DEM Parti olarak ilettik bakanlığa. Ee, ve orada şu an nöbet devam ediyor, direniş devam ediyor. Buradaki direnişimiz Muğla'dan, Akbelen'den Samandağ'a, Samandağ'dan Besta'ya, Şırnak'a, Türkiye'nin dört bir yanında e, doğayla barış köprülerini kurmaya ihtiyacımız var.
Burada bu organizasyona katkı sağlayan herkesi yol boyunca konuşmaları takip edebilmek için internetten takip ettim. Gerçekten mükemmel, harika konuşmalar yapıldı.
Biz bu köprüleri kurdukça e, güçlü bir başarı elde edeceğimize de inanıyorum.
Her birisine ayrı ayrı